Hiçbir zaman herhangi birimiz bu makamları, içinde bulunduğumuz makamları, işte sağımda iki milletvekilimiz var, solumda bir il başkanımız, bir milletvekili arkadaşımız var. Her biri adına söylüyorum, her birimiz adına söylüyorum. Biz makamları amaç olarak gören insanlar hiç olmadık. Makamlar bizim için ancak birer araç olabilir. Biz davanın mensubu olmayı, davanın neferi olmayı en büyük makam olarak gördük. Dolayısıyla nerede bulunursak bulunalım, bu davanın neferleri olarak, davamızın birer neferi olarak üzerimize hep düşeni yapmanın derdi içinde olduk ve bundan sonra da olmaya çalışacağız. Biz biraz daha anlaşılalım diye tabii bunu söylüyoruz. Dolayısıyla bizim için nöbeti nerede yaptığımızın hiçbir önemi yoktur. Nöbeti nasıl tuttuğumuzun önemi vardır. Nöbeti nerede tuttuğumuzun değil. Burada şimdi nöbetler tutuyoruz ve bu nöbetlerimizin gereği olarak bu işleri yapmaya çalışıyoruz. Ve bunu çok büyük bir motivasyonla yapıyoruz. Sebebi şu, diyoruz ki biz milletimize hizmetkar edeceğiz, onun için siyaset yapıyoruz. İki, diyoruz ki bizim Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderimiz var ve Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'de çok büyük ilklere, çok büyük yeniliklere, çok büyük güzelliklere imza attık. Hakeza Uşak'ta da böyle. Ama Türkiye'nin her tarafında bütün bu güzellikleri görme şansı vatandaşlarımız buluyor. Bundan sonra da yeni ilklerin, yeni güzelliklerin, yeni heyecanların yaşanması için Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında siyaset yapmaya devam edeceğiz. Gücümüzü de milletten almak suretiyle. İki, bütün bunları yaparken, bu yeniliklere, ilklere, güzelliklere hizmet imza atarken biz Sayın Cumhurbaşkanımızla bulunarak ona ortak olmanın hazzı ve huzuru içerisindeyiz. Bunlar işte o birlikte yaptıklarımız çok mühim işler. Her birimizin, her birimizin katkılarıyla ortaya çıkan çok büyük eserler var. İşte o çok büyük eserler sonucunda bugün geldiğimiz noktada Türkiye bir başka gözüküyor. Elbette eksikliklerimiz var. Ekonomik anlamda bir süredir yaşadıklarımız var. Ama işte o ekonomik verilerin ki daha dün yine Ticaret Bakanımız bazı verileri Sakarya'dan açıkladı bütün Türkiye'ye. Gerçekten o sıkıntılı günlerin çok büyük anlamda oranda geride kaldığı ve bundan sonraki süreçte gerçekten daha iyi tabloların ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Çok daha iyi olacak ama bununla birlikte başka şeyler de görüyoruz. Biz savunma sanayinde, Efendim, ekonomide, sağlıkta, eğitimde, başka yerlerde gerçekten olmaz denilen birçok şeyin gerçekleştiğini görüyoruz. Bırakın onu, Sayın Cumhurbaşkanımız nice prangaları kopartarak, nice yasakları ortadan kaldırarak Türkiye'yi daha yaşanabilir bir ülke haline soktu ve çok şükür biz yarınlara daha bir başka ümitle bakıyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Bütün dünyanın gözü özellikle belli kalemlerde, saatin de çok fazla gittiğini de atlamayalım. Efendim, bugün Cuma, Cuma'ya da yetişeceğiz. Belli alanlarda bütün dünyanın gözünün Türkiye üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Özellikle savunma sanayinde. Başkaları yaptığı malı satamazken biz 48 tane K'nı daha ortaya çıkmadan işte Endonezya ile 48 tane K'nın anlaşmasını yapabiliyoruz. Bugün İHA, SİHA'dan, İHA ve SİHA noktasında İsrail'den terörle mücadelede alamadığımız, kiralayamadığımız, Amerika'nın hiçbir zaman vermediği o alanda biz dünyanın en iyisi haline geldik. Dolayısıyla gidişatımızın iyi olduğunu biliyoruz, sadece yeterli olmadığını, bu milletimizin çok daha fazlasını hak ettiğini, çok daha güzel günler için bu milletimize geceli gündüzlü çalışmaya devam etmemiz gerektiğini de biliyoruz. Bu anlamda bize güvenin. Recep Tayyip Erdoğan gibi liderimiz var ve her birimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında sıra dağlar gibi durmak suretiyle ve üzerimizdeki sorumluluğu bir hakkın yerine getirmek suretiyle daha yaşanabilir bir Türkiye noktasında var gücümüzle devam ettiğimizi bilmenizi istiyoruz. Hadi bir iki cümle daha kuralım. Sonra da birkaç soru sizden almak suretiyle bu buluşmayı nihayete erdirelim. Daha düne kadar Türkiye için Amerika'dan icazet almadan bir şey yapamaz denilirken bugün bütün dünya, bütün ülke, bütün herkes biliyor ki Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye Amerika ne der diye bakmadan, Avrupa ne der diye bakmadan Rabbim ne der ve milletim ne ister anlayışı içerisinde hizmetlerini yapıyor, adımlarını atıyor. Türkiye'nin menfaat doğrultusunda gece gündüz uğraşıyor. Yine düne kadar, bugüne, düne kadar yapamayız, edemeyiz dediğimiz noktalarda yine Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'ye kazandırmış olduğu öğrenilmiş çaresizleri yerle bir eden ve biz de yapabiliriz, biz de başarabiliriz anlayış içerisinde nelere imza attığımızı hep birlikte müşahede ediyoruz. Dolayısıyla biz bu geldiğimiz noktada durmadan yolumuza devam edeceğiz. Uşaklı hemşehrilerimizin yine desteğini almak için hizmetkarlığın en iyisini ortaya koymak suretiyle biz de üzerimizdeki sorumluluğu yerine getirmenin gayreti içerisinde olacağız. İşte onun için buradayız. Ben huzurunuzda bu bilinçle hareket eden milletvekillerimize, il başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Buradaki ahengi, birliği, beraberliği, kardeşliği Böyle çok derinleştiren, yerleştiren bir anlayışla hareket ettikleri için, o ruhun birçok yansımasını bize tattırdıkları için huzurlarınızda kendilerine teşekkür ediyorum. Size de katılımınız için teşekkürlerimi ifade ediyorum.